Merhaba herkese. Şimdi finansal raporlar deyince aklınıza ne geliyor? Bir sürü sıkıcı rakam, karmaşık tablolar değil mi? Ama aslında inanın bana her raporun içinde bir hikaye gizli. İşte bugün tam da bunu yapacağız. Borsaya yepyeni bir adım atmış bir şirketin raporunu alıp satır satır deşifre edeceğiz ve o rakamların arkasındaki hikayeyi birlikte ortaya çıkaracağız. Peki, hikayemiz nerede başlıyor? Tam da şurada. Borsaya yepyeni bir şirket dahil oldu. Bu şirketin adı Vakıf Faktoring, kodu da VAKFAE. yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Borsa İstanbul'da gong çaldı ve işlem görmeye başladı. İşte bu halka arz olayı var ya, bizim için şirketin içine dalmak, o kapıyı aralamak için mükemmel bir fırsat. Peki ilk gün ne oldu? Her bir hissesi on dört lira yirmi kuruşluk bir baz fiyatla çıktı piyasaya. Tamam, fiyat bu. Ama asıl soru şu, bu fiyat etiketinin arkasında ne var? Nasıl bir şirket bu? Hadi gelin hep beraber bu işin derinine inelim. İlk bölümümüz piyasadaki yeni oyuncu. İkinci bölüm, direksiyonda kim oturuyor? Yani bir şirkete bakarken akla gelen ilk sorulardan biri değil mi? Bu şirketi kim yönetiyor, sahibi kim? Şimdi ortaklık yapısına şöyle bir baktığımızda karşımıza çok net bir tablo çıkıyor. Bakın şirketin yüzde doksan ikisinden fazlası, evet yanlış duymadınız, yüzde doksan ikisi tek bir isme ait, Türkiye Vakıflar Bankası. Yani bu ne demek? Mülkiyetin bu kadar tek bir yerde toplanması, kararların çok hızlı ve tek bir merkezden alındığını, stratejinin de büyük ihtimalle çok net olduğunu gösterir bize. Ama durun, borsada işler her zaman göründüğü gibi değildir. Bütün hisseler eşit yaratılmamıştır, öyle diyelim. Bakın burada bir A grubu ve B grubu ayrımı var. A grubu hisselerin çok özel imtiyazları var. Her bir hisse tam beş oy hakkı veriyor. Üstelik yönetim kuruluna üye belirleme gücü de onlarda. B grubu hisselerde ise hani halka arz edilen kısım, böyle özel bir durum yok. Her hisse bir oy. İşte bu A grubu, yani imtiyazlı hisseler sayesinde Türkiye Vakıflar Bankası'nın şirketteki toplam oy gücü neye ulaşıyor biliyor musunuz? yüzde doksan beş virgül altmış bire. Yani bu şu demek, şirketin yönetiminde mutlak söz sahibi onlardır. Tam bir kontrol söz konusu. Peki, tamam, şirketin sahibini, kontrolün kimde olduğunu anladık. E şimdi sırada ne var? Gayet mantıklı bir sonraki soru, bu şirket ne iş yapar? Yani faktoringin iş modeli nedir? Şirketin ana işi adından da anlaşılacağı gibi faktoring. Şimdi bu tanım biraz karışık gelebilir, kendi raporlarından aldık. Ama gelin size basitçe anlatayım. Diyelim ki siz bir mal sattınız ve müşterinizden alacağınız var ama size üç ay sonra ödeyecek. Sizin de acil nakde ihtiyacınız var. İşte burada faktoring şirketi devreye giriyor. Sizin o alacağınızı bir komisyon keserek sizden satın alıyor. Size anında paranızı ödüyor, alacağın tahsilatıyla o uğraşıyor, riskini de o üstleniyor. Yani bir nevi şirketlerin nakit akışını düzenleyen bir finansal araç.
Tamam, işin ne olduğunu da anladık. Şimdi geldik en heyecanlı kısma, rakamlara. Çünkü biliyorsunuz laflar uçar gider ama rakamlar kalır. Bir şirketin asıl hikayesi o bilançoların, o tabloların arasında saklıdır. Şirketin büyüklüğünü anlamak için ilk bakacağımız yer toplam varlıkları. Bakın, otuz Eylül iki bin yirmi beş itibariyle rakam tam otuz virgül bir milyar Türk lirası. Yani bu gerçekten de ne kadar büyük bir finansal yapıya sahip olduklarını bize gösteren ilk ipucu. Peki bu kadar büyük bir varlık ne kadar kar üretiyor? Asıl soru bu. iki bin yirmi beşin daha ilk dokuz ayında, bakın yıl bitmemiş bile, elde edilen net kar bir virgül dört milyar Türk lirası. İşte bu da iş modelinin tıkır tıkır işlediğinin, ne kadar verimli olduğunun en net kanıtı. Şimdi bu tabloya dikkatli bakalım. Bu şirketin adeta bir filmi gibi finansal yolculuğunu bize gösteriyor. Bakın, iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar sakin, istikrarlı bir büyüme var. Ama asıl olay nerede başlıyor biliyor musunuz? iki bin yirmi birden sonra. O tarihten sonraki ivmelenme gerçekten dramatik. Varlıklara bakın, öz kaynaklara bakın. Rakamlar resmen fırlamış gitmiş. İşte bu grafik o anlattığım hikayeyi gözler önüne seriyor. Sadece rakamlara değil, çubukların boyuna bakın. Öz kaynaklar, yani şirketin kemik parası diyelim, iki bin yirmi birde beş yüz doksan milyon lirayken sadece iki yıl sonra iki bin yirmi üçte iki nokta altmış yedi milyar liraya çıkıyor ve iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde tam beş nokta sekiz milyar lira. İşte bu son birkaç yıldaki o patlamanın, o inanılmaz büyümenin görsel kanıtıdır. Peki geçmiş harika görünüyor, rakamlar ortada ama yatırımcılık biraz da geleceği okuma sanatı değil mi? Peki ya gelecek? Şirket kendi geleceğini nasıl görüyor, stratejisi ne? Önündeki potansiyel engeller, yani riskler neler? Raporlarında bu konuda çok netler. Aynen şu ifade geçiyor, dönem karının dağıtılmayarak sermayeye ilave edilmesi planlanmaktadır. Yani ne diyorlar? Biz kazandığımız parayı temettü olarak dağıtmayacağız, hepsini alıp tekrar şirketin içine koyacağız, sermayemizi daha da güçlendireceğiz ki daha da büyüyelim, daha rekabetçi olalım. Tam bir büyüme odaklı strateji. Tabii ki madalyonun bir de diğer yüzü var, riskler. Hiçbir yatırım risksiz değildir. Şirket de raporunda bunu açıkça söylüyor. Makroekonomik dalgalanmalar, yani ülkenin genel ekonomik durumu, siyasi olaylar, devletin çıkaracağı yeni kanunlar, yani regülasyonlar. Bunların hepsi şirketin kontrolü dışında olan ama performansını doğrudan etkileyebilecek faktörler. İşte bunlar her yatırımcının karar verirken masanın üzerine koyması gereken önemli maddeler. Peki, buraya kadar geldik. Bütün bu bilgileri birleştirdiğimizde elimizde ne var? Gördüğünüz gibi bir raporu sadece okuyup geçmedik. Rakamların, yazıların ötesine bakmaya çalıştık. Peki bunu nasıl yaptık? Hangi adımları takip ettik?
Aslında bugün yaptığımız şey basit bir yol haritasıydı. Gelin bir özetleyelim. bir. Her şeye bir kıvılcımla, önemli bir olayla başlayın. Bizim için bu halka arzdı. iki. Direksiyonda kim var? Kontrol kimde? Bunu ortaya çıkarın. üç. Bu şirket ne yapar? Nasıl para kazanır? İş modelini anlayın. dört. Rakamların peşine düşün, geçmişteki finansal yolculuğunu takip edin. Ve son olarak beş. Geleceğe bakın. Stratejilerini, risklerini. İşte bu beş basit adım aslında elinizdeki her raporu bir hikayeye dönüştürmek için kullanabileceğiniz harika bir anahtar seti. Unutmayın, bu raporların hepsi aslında birer hikaye anlatır. Biz bugün bir tanesini birlikte okuduk. Peki sizin bir sonraki keşfedeceğiniz hikaye hangisi olacak?
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.